Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bilgisayara nasıl pubg Mobile nasıl indirilir arkadaşlar onu size göstereceğim. Hem de arkadaşlar P U B G'ye mobile nasıl bedava oynanıyor. Evet arkadaşlar, sitemiz burada. Hem de burada arkadaşlar hem bilgisayarı Android'e dönüştüren bir şey buldum. Ee, Gameloop yazın arkadaşlar. Google'e Gameloop yazın. En üstüne tıklayın arkadaşlar. Bak burada bir sürü oyunu oynayabilirsiniz. Aynı şey gibi arkadaşlar. Android telefon gibi bak. Bilgisayarınızı Android'e çeviren bir uygulama buldum. Arkadaşlar. Bunu ben indirdim arkadaşlar. Ben bunu indirdim. Ücretsiz şekilde indirdim arkadaşlar. Ücretsiz şekilde indirdim bunu. Evet, P U B G indirdim arkadaşlar. Yakında P U B G Mobile'e başlayacağım. Green indirdim arkadaşlar. Şunları indiremedim tabii. Çünkü yerim yok. Yerim açılsın. Bak bunu indirdim arkadaşlar. Yeni yayınlar gelecek. Yeni oyunlar gelecek. Evet arkadaşlar, indirebilirsiniz. Ücretsiz şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir sürü oyunlar falan indirebilirsiniz. Aynı Android gibi. Bilgisayarınızı Android versiyonu arkadaşlar. Android ekranı var ya, onun tüm oyunları oynayabilirsiniz. Bak kapıda bu Android versiyonu. Bir sürü oyun var arkadaşlar. Hepsini oynayabilirsiniz. Android gibi. Bir tanesini girelim bakalım. Bir tane oyuna gireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tanesini girelim. Hadi bakalım. Buradan mı giriyordu lan? Buradan değil miydi? Buradan girilmiyordu. Dur bir dakika. P U B G'ye girelim bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar. Şimdi oyun açılacak bakalım şimdi. Biraz açılıyor. Evet, açılacak mı bakalım? Açılacak arkadaşlar. Açılacak. Evet. Bismillah. Evet. Açınca arkadaşlar böyle ekran geliyor bak. Yükleniyor diyor. Mobil oyunlarda savaşırken konsolda kullanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Anne böyle gözüküyor. Evet, şu yükleniyor. Evet, o zaman siz de videomuzu beğenmeyi, abone like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu emeği karşılığını bana verirseniz sevinirim bak. Emeği karşılığını verirseniz çok sevinirim. Bak her şey emekten geçiyor. Abone like lütfen atın lütfen bak. Her videoda söylüyorum bunu. Abone like lütfen atın. Atmayın da gelmesin bak videoma. Yani atmıyorsunuz, bir destek amaçlı atın be. Arkadaşlar ben de emek veriyorum bak. Emeklerimin karşılığını alayım yani. Yaptığım emek bir fayda etsin bak. Yaptığım emek bir fayda etsin. Emekleri veriyorum ama like atan abone olan yok abici ya. Lütfen bak abone like atmayı unutmayalım. Sizden rica ediyorum bak. Like atın, abone olun. Sizden bir şey istemiyorum bak. Ücretsiz be. Bedava bedava ya. Bedava abone like bedava. Lütfen bak abone like atmayı unutmayalım. Evet ha, şu an açılıyor. Aynı Android gibi arkadaşlar bak bilgisayarınızı yani Android'e çeviriyoruz. Artık Android bilgisayar. Evet, açılıyor şu an.
Acaba buradan arkadaş ekleme var mı acaba? Bunu şimdi gösterelim de. Açılsın bakalım. Bak şurada tuş ayarları falan var. Oyundaki tuş ayarları alması lazım herhalde. Oyundaki ayarı bu. Oyundaki ayarı tuş ayarları böyle. Bunu fazla ellemeyelim. Tuş ayarları böyle kalsın bari. Hiç kalmayalım. Bunu ellemeyelim bence. Bunu ellemeyelim arkadaşlar. Onu sonra çekerim, videosunu atarım. Şimdi bir bakalım. Açılsın bakalım. Evet arkadaşlar, açıldı. Bir de kadirle ilk defa Android'de şu oynuyorum ha. Bilgisayarda ilk defa oyun oynuyorum. Evet, açıldı arkadaşlar. Evet, açılıyor şu an. Bir sıkıntımız derdimiz yok. Kasma donma yok. Vallahi oyun açıyor arkadaşlar. Oyun şu an açıldı. Ama şuradan aşağı ayırabilirsiniz. Oyun akışını buradan galiba ayarlıyorduk ama unuttum ben size bilmiyorum. Menü diyor lan. Dikkat diyor. Hesap aşağı buradan hesabı da alabiliyorsunuz bak. Bu da basit ama. Evet. Misafir hesabında kaybolma riski altında. Buradan bir yere bağlayabiliyorsunuz. Evet. Bunu da arattım göre. Ha, dur bir dakika. Arkadaş ekleme nasıldı ya? Burada benden arkadaş ekleme mıydı? Anlasana beraber almak istiyorum. Dur bir dakika. Hepsini al. Bunu şunu almak istiyorum. Bunu mu alacağız? Tamam diyelim. Tamam, ne diyorsun abi ya? Bize gösterip durma hadi. Kapatalım şunları ya. Kapat. Bu da nasıldı lan? Bir dakika. Karışıklama tuşu nasıldı? Karışıklığı nerede ya? Hemen de burada. Hepsini al. Abi arkadaş nasıldı? Arkadaş eklemek nasıldı ya? Unuttum ben onu. Buradan bir yerden mi girmişti? Nereden girdi? <clears throat> Buradan değildi lan. Nasıldı lan? Abicim arkadaş eklemeyi bilmiyorum. Nasıldı arkadaş eklemek? Nasıldı bu ya? Unuttum lan onu. Nasıl bir şeydi o? Burada bir yerden girmişti. Nereden girdi? Etkinlikler. Görevden mi girdi? Nereden girdi ya? Buradan girmedi. <clears throat> Evet, şunu bilsem valla. Evden mi girdi? Ev tam böyle açılmamış.
Bu buradan da değildi ya. Dur bir dakika. Nasıl bir şey? Ayrıdan mı geliyor acaba? Ayrıdan değil. Buradan değildi. Buradan değil arkadaşlar. Dur mu ben bilmiyorum ya. Arkadaş ekleme nasıldı lan? Dur bir yere mi almam lazım sana acaba? Onu bilmiyorum lan. Onu öğrenmem lazım şimdi. Nasıldı? Buradan bir yerden girmişti. Buradan bir yerden girmişti. Evet arkadaşlar, buradan da oyuna giriyorsunuz. Vallahi kasma donma yok. Bak güzel arkadaşlar. Akış gibi oynuyorsunuz. Ama bir, bir yerden bağlamam lazım hesabı. Buradan olmuyor bak. Arkadaş eklemiyorum. Dur bir dakika. Maçlar, wiki, kulüp bölge, ayarlar mı girdi? Ayarlar mı gelmişti? Kontroller. Bundan değildi ya. Bundan değil. E-posta bağlasam mı acaba bundan? E-posta bağlayayım mı? Bundan nasıl da bağladım lan? Arkadaş ekleme nasıldı? Açıldı mı? Yok açıldı mı? Aa! Arkadaş ekleyebiliyorum. Dur bir dakika ama nasıl ekleyeceğiz? Arkadaş diyor. Dur bir dakika. Arkadaş diyor ama. Arkadaş ekleyemiyoruz. Nasıl yapacağız bunu şimdi? Nasıl yapacağız? Arkadaş diyor ama arkadaş ekleyemiyoruz. Nasıl yapacağız şimdi? Kulüp mü yapacağız acaba? Aa dur artık. Kulübe geldim galiba. Bu da kulüp galiba arkadaşlar. Kulübü kapatayım şimdi. Evet, kulübü kapatalım. Bence Let's Play Merkezi. Eee, arkadaş ekleme bilmiyorum lan. Nasıl bu ya? Envanter'de miydi acaba? Bu da değildi ki. Nasıl bir şeydi lan o? Aa, su profile gelmişti. Profile mi eklemişti lan? Nasıl bir şeydi ya?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an P U B G Mobile'e başlayacağım inşallah. Evet yakında, evet arkadaşlar konuşamadım ya, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, Zula bırakacağım artık yani. Zula pek izlenmiyor biliyorum. Artık popüler oyunlara başlayacağım arkadaşlar. Popüler şitler geliyor. P U B G Mobile'e başlıyoruz. Artık şu videomdan itibaren başlayalım arkadaşlar. Şuraya yazıyorum bak, şuraya yazıyorum. Buraya yazıyorum arkadaşlar. P U B G Mobile'e başlıyoruz. Zula bırakıyoruz. Bu da pek izlenmiyor. P U B G Mobile'e başlıyoruz beyler. Hadi bakalım başlayalım artık. Bu videonun itibaren yavaşça başlayacağım arkadaşlar. O zaman siz de like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Like atarsanız çok seviniriz. Video bu kadardı. Hoşça kalın. Hoşça kalın.